Evet arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi ben malzemelerimi hazırladım. Lahmacun yapıyoruz. Lahmacun mu döner mi sorusuna ben de lahmacun demiştim izlerken. Lahmacun gerçekten benim vazgeçilmezim olabilir. Döneri çok tercih etmiyorum. Lahmacunun yanında hatta döner bence bir hiç. O yüzden artık kısa keselim konuşmamızı, artık başlayalım. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz dört tane domates kullandım. Domateslerim küçük olduğu için dört tane, büyükse ikişer tane de yetebilir. beş altı adet çarliston biberim var. iki adet orta boy soğan, yani bu biraz büyük boy soğan ama olsun. dört tane de böyle sarımsağım var. iki yemek kaşığı domates salçası. Böyle görmüş olduğunuz gibi karabiber, kimyon, pul biber ve e, toz biberim var. Bir çay bardağına yakın da sıvı yağım var. Yarım demet de maydanoz kullanacağım. Artık malzemelerimizi blenderdan geçirmeye başlayalım. Tabi bu şekilde de kıymamız var arkadaşlar. Kıymasız lahmacun olmaz. Unutmuşum ben söylemeyi. İlk olarak soğanlarımı dörde böleceğim arkadaşlar. Rondomdan geçireceğim. Şu şekilde. Şöyle ortadan da böleyim de. Ve sarımsaklarımı da atıyorum soğanla birlikte. Hepsini şimdi robotumdan geçireceğim. Bu şekilde geçirdik arkadaşlar. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi soğanlarımızı geçirdik. Böyle derin bir kabıma malzemelerimi alıyorum. Robotunuz yoksa eğer küçük küçük de e, satır yardımıyla ince ince yapabilirsiniz arkadaşlar malzemelerinizi. Diğer malzemelerimizi soğanlarımızdan sonra da biberlerimi çekeceğim artık. Biberlerimi bu şekilde doğruyorum. Sivri biberim olmadığı için ben çarliston biber kullandım. Sizler sivri biber de tercih edebilirsiniz. Varsa kapya biber de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben çok aradım kapya biber ama bulamadım. Tekrardan hepsini bir geçireyim. Bakalım. Evet. Biraz daha küçük küçük. Tekrardan bu şekilde yaptıktan sonra biberlerimi de ekliyorum. Zahmetli gözükebilir ama gerçekten çok kolay bana göre. Hepsini zaten robot yapıyor. Ben sadece bir araç gerecim. Şimdi domateslerimi geçireceğim. Şu şekilde domateslerimi attığım zaman yeterli zaten. Bir ellerimi yıkayayım.
Evet, görmüş olduğunuz gibi suyunu falan süzmüyoruz arkadaşlar. Direkt olduğu gibi kabıma aktaracağım. Ve son olarak da maydanozlarımı geçiriyorum. Maydanozlarımı iki seferde geçireceğim. Biraz çoklar, çekmeyebilir. Evet, maydanozlarımızı da robottan geçirdik. Çok ince olduğu için gelmiyor bir türlü. Şöyle kıymamı ekliyorum arkadaşlar. Güzelce. Salçamı ekliyorum yine. Baharatlarım. Sıvı yağ. Ve tuzumuzu ekliyoruz son olarak da. Bir, iki anca olur arkadaşlar. Tuzlu olmaz, korkmayın. Ve ben bütün malzemelerimi karıştıracağım şimdi. Elimizle karıştırıyoruz arkadaşlar. Ellerimizi zaten yıkıyoruz. Güzelce malzemelerimizin bu şekilde karışması gerekiyor çünkü. Tam bir lahmacun içi oldu görmüş olduğunuz gibi. Şu anda bile çiğken bile yiyebilirim ben bunu. <laughs> En azından sağlıklı ve nasıl yapıldığını biliyoruz. Dışarıda yediklerimizin nasıl yapıldığını bilmiyoruz. Dışarıda verdiğiniz paraya evinizde daha güzel lahmacunlar elde edebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi iç malzememiz hazır bu şekilde. Ve ben bunu dinlenmesi için dolabıma kaldıracağım. Böyle iki üç saat kadar dinlendirelim. Ondan sonra da hamurumuzu yapım, yap, yapmaya, yapmaya başlayacağız. Ve lahmacunumuzun hamurunu yapmaya başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi su, tuz ve un. Başka malzeme kullanmıyorum. Evet arkadaşlar, hamurumuz için öncelikle böyle beş buçuk ya da altı su bardağı suyumu ekliyorum. Tuzumuzu ekleyeceğiz. Bir buçuk. Hatta iki tane katsak da çok olmaz bence. Unumu ekleyeceğim arkadaşlar yavaş yavaş. Unun, unun ölçüsünü ben size vereceğim. Bir yoğuralım bakalım nasıl bir hamur elde etmiş olacağız. Böyle cıvık olmayacak bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu şekilde yoğuralım. Evet arkadaşlar, hamurumu güzel yoğurabilmek için tezgahımı aldım. Tezgahımı güzelce sildim. Yanlış anlamayın, pis falan değil. Bu şekilde yoğurdum. Ben biraz sanırım fazla hamur yaptım. İç harcıma göre hareket ettim arkadaşlar. Bence çok da olmayacak. Bu şekilde bir hamur elde edeceğiz. Birazcık daha un atmak istiyorum üstüne, böyle elime yapışıyor hala. Böyle güzelce bastıra bastıra yoğuruyoruz. Ben bildiğin ekmek hamuru elde ettim yani. Bununla bir ekmek çıkar. Evet arkadaşlar, hamurumuz bu şekilde yumuşaklığı falan görmüş olduğunuz gibi böyle olacak. Hamurumu dinlenmesi için kabıma tekrar koyacağım. Birazcık dinlendireceğim ve artık lahmacunlarımızı yapmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, hamurumu tezgahıma aldım. Böyle uzunca yaptım ve bezeler halinde keseceğiz. Elinizin içine göre yuvarlağını sizler ayarlayabilirsiniz. Ne kadar büyüklükte olmasını istiyorsanız ya da gramajınız varsa seksen beş seksen altı gram da yapabilirsiniz. Bu şekilde bezeler halinde hazırlayalım ve gelelim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu bu şekilde bezeler halinde açıyoruz ve temiz bir örtümüzün üzerine koyuyoruz. Bir tane hamurumuzu alıp üstünü bezelerimizin kapatıyoruz ki hamurlarımız kurumasın. Böyle hamurumuzu aldıktan sonra elimizle açıyoruz. Birazcık un atıyoruz elimize yapışmasın hamurumuz diye. Merdane yardımıyla yuvarlak şekil verelim arkadaşlar. Benim biraz alanım dar olduğu için zorlanıyorum açmakta. Evet arkadaşlar, hamurumuzu bu şekilde açtım. İsterseniz uzunlamasına da yapabilirsiniz. Ben yuvarlak tercih ettim. Şu şekilde hamurumuzun kıvamını görüyorsunuz.
Ellerinize sağlık Merve Hanım. Harika görünüyor hamurunuzun yapısı.
Çekmiyor mu? Kıvam. <laughs> Teşekkürler. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bu şekilde iç malzememi dolapta dinlendirmiştim. Çıkardım ve hamuruma sürmeye başlayacağım. Elimle yedireceğim arkadaşlar. Kaşıkla uğraşamam. Bu şekilde elimizle güzelce yedirelim. Benim bu arada hamurumdan yirmi dört adet beze çıktı arkadaşlar. Yani yirmi dört adet lahmacun demektir bu da. Şöyle güzelce bol malzemeli bir lahmacun yapmış olalım sonucunda. Evet. Arkadaşlar ben yapıp yapıp pişireceğim. Bir yandan pişireceğim, bir yandan da açmaya devam edeceğim. Aynı bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde hazırlamış olduğum lahmacunumu ısıttığım tavama alıyorum. Şöyle güzelce.
Evet. Birazcık bu şekilde pişsin. Sonra da üstü pişmesi için kapağını örteceğiz. Ben o sırada tabii ki hamurlarıma devam ediyorum. Evet, lahmacunumuzu kontrol ediyoruz. Pişmiş mi, ne durumda diye. Görmüş olduğunuz gibi altı kızarmaya başlamış bile. Ve artık kapağını kapatıyorum arkadaşlar ki üstü de çiğ kalmasın. Evet, kapağımızı örtelim. Biraz da bu şekilde pişirelim ve alalım. Evet arkadaşlar, lahmacunumuz pişmekte. Ve ben de geri kalan hamurlarımızı yapmaya devam ediyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi altı da iyice kızardı. Lahmacunumu alıyorum sunum tabağıma ve diğerini atacağım. Yer bulamıyorum artık koymaya. Bu şekilde atalım ama atamadık. Neyse. Şöyle düzeltelim hemen. Tüh ya. Tamamdır. Bazen böyle hatalar oluyor. Evet, lahmacunumuz pişerken ben de diğer hamurlarımı hazırlamaya devam ediyorum. Şu şekilde açalım. Niye yapışıyorsun hamurum? Neden? Hamurumuz sudan oluştuğu için arkadaşlar sürekli un serpmemiz gerekiyor. Artık merdaneyi bırakalım. Elimizle açmaya devam edelim. Merdane işi biraz zorlaştırdı bence. Zaten hamurumu gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvamda yaptım. Şöyle yapmak istiyorum ama <laughs> biraz fırın gibi olur ama olsun. Tamamdır. İç harcımızdan koyalım. Bol bol kullanıyoruz arkadaşlar iç harcımızı. Makinemiz de bitti bu arada, sesini duyduysanız. <laughs> Evet, böyle güzelce her yerine yayıyorum. İç harcım bence biraz az oldu. Biraz daha ilave ediyorum. Bu taraflarıma gelmedi. Evet. Bu şekilde açmış olduk. Tekrardan göstermiş oldum. Bütün hamurum bitene kadar aynı işlemi yapacağım. Farklı bir işlem yapmayacağım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer lahmacunumu da aldım. Bu şekilde üst üste kapatıyorum ki kıymalar birbirine girmesin diye.
Evet arkadaşlar, gerçekten lahmacun denince aslında aklımıza ilk gelenler yeşillikler oluyor. Ve artık tadım zamanı, lahmacunlarımız hazır. Görmüş olduğunuz gibi enfes gözüküyorlar. Ben soğanlı yemek istiyorum. Lahmacun elle yenir. Hiç kusura bakmayın, kibar olamayacağım. Şu şekilde saralım. Efsane. Mutlaka deneyin. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.